Herkese selamlar. Bugün inceleyeceğimiz ürün görüldüğü gibi Zen markasının iki tane ürünü. Bir tanesi bileklik, bir tanesi de parfüm seti, erkek parfüm seti. Bunları doğum günümden önce tabi bana hediye eden olmadı. Ben kendi kendime hediye ettim. Şimdi hangisiyle başlayalım? Bileklikle başlayalım. Bunun neden videoda olduğunu soracak olursanız birazdan anlayacaksınız. Evet, şöyle bileklikle başlayalım. Şöyle güzel bir pakette geliyor. Tabi parayı bayılıyorsunuz. Kutu bayağı sert, yani atmazsınız. Bir şeyler koyarsınız içine, kullanırsınız. Şöyle açalım. Evet, ben daha önce açmıştım, kullanmıştım. Böyle sıfır gibi. Sıfır gibi çek pampa. Unboxing. Evet, öncelikle şurada şöyle bir kartla geliyor. Sertifikası var. Şuradaki numarasını silmiştim ben. Karata bak, 0,01 merceği neden getirdiğimi şu 0.01 anlatıyordur. İşte berraklık kalitesi gram. Şurada gümüşün oranı 9.25, 1000'e 9.25. Burada da Zen'e kaydediyorsunuz zen pırlantayı, gümüşünüzü, pırlantanızı. Şimdi ürüne gelecek olursak şöyle güzel bir kese kağıdında geliyor. Üzerinde zen baskısı var, içe doğru kabartma. Şöyle açalım. Evet, tada tada derler ya. Evet, ürün şanlı bayrağımızın ay ve yıldızından oluşuyor. Buralar gümüş tamamen. Ortada bakın, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle şöyle yapayım. Ben de şeyden bakayım da. Bak. <laughs> Bak, gümüşü gören var mı? Gümüş diyorum. Pırlantayı gören var mı? Şöyle tam yıldızın ortasında. Şöyle nasıl? Ya ekrana bakmıyorum. Heh, şöyle. Gördünüz mü? Evet. Böyle bir ürün güzel, bilekte iyi duruyor. Zaten taktığım enstrüman video performans kayıtlarında mevcut. Oradan izleyebilirsiniz bilekli duruşunu. Böyle bir ürün tavsiye ederim. Şanlı bayrağımızı bileklik olarak kullanabilirsiniz. Bir de pırlantanızın olmasını istiyorsanız böyle küçücük toz tanesi kadar bir pırlanta. Pırlantam var mı? Var. Şimdi şey gibi düşünün, yani BMW'm var mı? Ta 2001 model BMW'm var. BMW gibi düşünebilirsiniz. Şöyle geri bunu bağlayalım. Bununla birlikte kendime parfüm seti de almıştım. Parfüm koleksiyonum var. Kokulara karşı ilgiliyim. Çok kötü bağladım. Daha önce daha iyi bağlamıştım. Evet, Zen Diamond parfüm seti. Böyle denemelik gibi güzel hediyelik bir parfüm seti yapmışlar. Bunlar normalde büyük. Şöyle bakalım dörtlü Zen erkek parfümüne. Bunlar 15'er mililitre. Yani buradan bunu alırsınız. Herhangi birinin kokusu ya da birkaçının kokusu hoşunuza gider. Büyüğünü alabilirsiniz bittikten sonra. Şimdi Diamond diyor. Diamond elmas demek. Bunun içeriği okyanus esintisi, amber, meşe ve sandal ağacıymış. Şöyle koklayayım bir izninizle.
Çok farklı bir koku değil. Bunu hiç beğenmedim zaten. Daha önceden koklamıştım. Yani çok sıradan, uyduruk dandik parfümler olur ya. Onların kokularına benziyor. Sonra Ruby var. Ruby yakut demek. Zaten yakut renginde yapmışlar. Ya tabii pırlanta markası olunca ne yapacak yani? Başka şey mi? Odun mu şey yapacak? Lavanta ferahlığı, baharat ve sandal ağacından oluşmuş. Bunu kokluyorum izninizle. Normalde ben lavantayı sevmem. Oda kokularında falan ağır gelir. Ama Ruby de hoşuma gitti. Tavsiye ederim bunu. Evet, Emerald'a gelelim. Emerald da zümrüt demek. Zaten zümrüt rengi. Yakut kırmızıdır, zümrüt yeşildir. Emerald ise zengin baharata, çiçek aromaları, misk, amber, sandal, sedir ağacı. Arkadaşlar bu çam ağacı gibi kokuyor. Bak gerçekten diyorum. Hafif bir çam ağacı kokusu aldım. Zaten yeşilin de etkisi var. Yani şey olarak, psikolojik olarak. Burberry'nin Beat modeline benziyor ama biraz daha şekerli kokusu var. Bunu da tavsiye ederim. Bu da güzel, farklı bir koku, değişik bir koku, ona yakın. Safir'e gelecek olursak da safir de zaten safir diye çevrilen değerli taş.
Tütsü, sardunya, safran, ahududu, gül,
agar ve kehribar ağacıymış arkadaşlar. Bir koklayayım.
Kehribarı alabiliyoruz, tütsüyü de alabiliyoruz.
Gül de geliyor ama ahududu pek gelmiyor, söyleyeyim. Hatta gül baskın bunda. Bu da güzel. Bunu da beğendim. Daha hiç kullanmadım bunları. Sadece kokladım. Yani üzerimde sıkmadım. Şu üçünü beğendim. Yani tabii zevkler ve renkler, kokular falan şey olmaz. Herkesin farklıdır. Gayet güzel, başarılı. Beğendim bunları. Bunu da kapatalım. Fiyata gelecek olursak dediğim gibi doğum günümden önce almıştım. Kendime hediye. Bana hediye edecek kimse olmadığı için. 2 Kasım 2024 tarihinde ay yıldızlı bilekliği 1980 TL'ye aldım. Şu anki fiyatı 2290 TL. Parfüm setini ise yine 2 Kasım 2024 tarihinde 1480 TL'ye aldım. Şu an mevcut değil set halinde. Dediğim gibi zevkler ve renkler tartışılmaz. Herkesin farklı görüşü vardır, zevk anlayışı vardır. Kendi kendine alınmış doğum günü hediyesi videosuydu, incelemesiydi. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.